Pandemi döneminde gıda kriziyle mücadele eden Kuzey Kore imajını tazelemek isteyince olanlar oldu. Ülkede buğdaydan yapılan dürümün mevcut lider Kim Jong-un'un babası tarafından icat edildiği ortaya atıldı. Bir İngiliz gazetesi konu olan dürümlerin dönere tıpatıp benzediğini de yazınca Türk ustalarını gülümseten tartışma başladı.
Döneri Türkler bulmuştur. Kim bulacak başka?
Kim Jong-un'un babasının döner bulması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya Koreliler bir döneri dörde böldürüyor. Onlar ne anlar dönerden kardeşim, Allah'ını seviyorsunuz ya.
O hayal görüyor. Kim o hayal görüyor? Ne Kim Jong-un? O dönerin ne olduğunu biliyor mu acaba? Nasıl bir şey olduğunu biliyor mu? O resime gösterdiler, bir döner koymuş oraya. Döner mi o? Tavuğu ben buldum. Ben taktım İstanbul'a 1982 senesinde. Ama döneri Türkler buldu.
Döneri tabii Türkler bulmuş ya. Bunun başka alternatifi var mı yani? Döner dedi mi Türk mutfağı yani. Yok Koreliler nerede bulmuş? İlk defa bile duyuyoruz ya. Ben 30 sene bu işin içindeyim. İlk defa bu kelimeyi duydum yani. Bugüne kadar neredelerdi yani?
Bazıları çıkmış dönere biz bulduk diye ama onların alakası yok.
Taksim'deki ustalar dönerin Türklere ait olduğunu söyledi. Bakalım vatandaşlar ne dedi?
Döner Türkiye'nin milli yemeğidir yani. Biz bulduk, Türklerindir. Öyle <laughs> yani saçmalamış.
Döneri tamamen Türkler bulmuştur. Kim Jong boş yapıyor. Tamamen boş yapıyor. Buğday dürümleri falan yalan. Tamamen bizim. Döner bizim.
Yani Türkler, Türkiye'nindir.
Döneri Türkler yani Türklere ait bir yiyecek.
Belli bu, tüm dünya biliyor bunu. Türklerin yani, %100 Türk malı.
Döner mutlaka ki Orta Doğu topraklarında Türkiye'nin de içinde olduğu bir coğrafyada bulundu. Çünkü genelde kuzuyu ateşte böyle kızartmak buraların en büyük adetiydi. İlk bulunan yemeklerden biri de o zaten. Sonra onu da bıçakla yavaş yavaş kesmeye başlamışlar. Yani Kuzey Kore'de bizden kopya çekmiş olabilir.
Yani her zaman Türkiye'nin, Türklerin lezzetini, damak tadını başka bir ülke zaten sahiplenmeye çalışıyor. Yani bunu da sahiplenmeye çalışmaları normal geliyor bana şu anda.
Belli bir şeyimiz iyi olduğu zaman dış çevrelerde hep bu özenilir, alınır, şey yapılır. Birçok şey var yani bununla beraber. Aynı şeyler.
Şimdi Kuzey Kore yani bizimki kadar iyi yapabileceklerini düşünmüyorum. Sonuçta taklit. Çok iyi hani taklit imitasyonlar da olabilir ama yiyecek konusunda düşünmüyorum. Hani bir takıyı taklit etmek gibi olmaz yani.
Türk dönerini nasıl buluyorsunuz?
Çok iyi, her yerde iyi. Dünyanın her yerinde Türk döneri çok iyi bir şey. Tamam.